Ne başladı?
Ha, dur, aynı anda başlayacağız.
Bebeğim bu başladı.
Olmaz.
Olmaz yani, mikro şeyi nasıl takacağız?
Çık kayıttan aç. Aynı anda ikisini diyor.
Kayıt akıyor.
Ne, ne çekiyor acaba?
Nasıl başlayacağız? Ne diyeceğiz mesela?
Bilmiyorum.
Ay çok zor. Başka çok tarif var bizde. Hayır.
Her şeyi dört dörtlük yapacağız ya bu kanalda. Vallahi bak.
Kayıt akıyor. Çok heyecanlı.
Kamera böyle böyle bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Zoom mu yapıyor arada? Netliyor mu? Gidiyor mu?
Bilmem.
Çekiyordur inşallah. Ha.
Ben bunu daha çok seviyorum.
yirmi beş dakika olmuş.
Wow.
Oha.
Of çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Abone olun.
<laughs> Ay çok iyi, bayağı heyecanlı falan.
Nasıl başlanır?
Ay bilmem ki, hiç kanalım olmadı benim.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Didem Ergüven ve Onur Kırış olarak iki yüz isimli bir kanal açmaya karar verdik.
Ay kanalıma hoş geldiniz ne arkadaşım.
Ama nasıl açılış yapılacağını da bilemiyoruz şu anda.
Okey tamam ama doğru bir kanal sonuçta bu.
Evet.
Ay çok klişe ya.
Aha.
O yüzden.
Ama açmak lazım.
Hoş geldiniz evimize de mi desek acaba?
Hoş geldiniz. Açtık artık, tamam, hoş geldiler.
Tamam.
Şimdi biz ne yapacağız? Bu kanalı niye açtık? Ee...
Tamam ben anlatayım. Haklı çünkü o kadar komik ki durum. Yani biz tatlı yapmaya çalışacağız. Normal şartlarda biz pek yemekle, yani yemede problem yok da yapmada pek başarılı olan tipler değiliz. Bugün e, size bizim gibi çok fazla yemek yapmaya haşır neşir olmayan insanların aslında neler yapabileceğini göstereceğiz.
Ha. <laughs> Tamam, çok iddialı konuştu ama gerçekten ne yapacağımızı bilmiyoruz. İnternetten e, tarif baktık. <laughs> En basit tatlılar nasıl olur ama şöyle bir şey var. E, Didem'le bizim çok eski bir dostluğumuz var. Yaklaşık on beş senedir falan arkadaşız.
Evet. on beş, on altı.
on altı yoktur o kadar.
E tamam olacak yani, Allah Allah.
Yani on yaşından beri arkadaşız, öyle söyleyeyim.
<laughs> Ya abart.
<laughs>
Yok sünnet çocuğuyduk beraber.
O yüzden birlikte bir şey yapmayı çok istiyordu.
Ay tamam abart.
Bu karantinada bildiğiniz gibi hepimiz evlere tıkıldık ve evde yapılabilecek keyifli aktivitelerden bir tanesi de mutfakta vakit geçirmek olduğu için e, biraz biraz keşfettik, evet.
Ay şükürler olsun Rabbim. Onu keşfettik mi diye. Evet doğru, aslında şu dönemde herkes bir anda yemek yapmaya başladı ya. Hiç yapmayan insanlar bile sıkıntıdan yemek yapmaya başladı. Tatlı yapmaya. Çünkü canımız çekiyor, dışarı çıkamıyoruz.
Aynen öyle.
Ne yapacağız? Mecbur kendimiz yapacağız. E biz de E tabii ki.
Kendimizi mutlu etmek için aynı zamanda.
E bir de seviyoruz da tatlıyı, yemeği.
Neyin ne olduğunu anlamanız açısından da üzerlerine yazdık.
Evet, <laughs> çünkü anlaşılması gerekiyor.
Bir milföyümüz var. <laughs> <laughs> Muzumuz var.
Malum tatlı yapıyoruz.
Çikolatamız var. Henüz sponsorumuz olmadığı için kimsenin reklamını yapmak istemedik. <laughs> Ve karamel sosumuz var. Bu dört malzemeden bir tatlı yapacağız birlikte.
Evet, yani bu kadar basit aslında.
Evet.
Yani onu göstermeye çalışıyorum. Bu arada biz de ilk defa yapacağız. Hiç daha önce prova yapmadık. Asla nasıl yapıldığı hakkında bir, yani kendi adımıza bilgimiz yok. Evet, dışarıda insanların ne yaptığını izledik, gördük ama <laughs> bakalım nelerle karşılaşacağız.
Hı-hı. Lezzeti konusunda da çok aslında ben endişe etmiyorum çünkü siz anlamayacaksınız. Biz de gayet lezzetli olmuş diyeceğiz size şimdiden söyleyeyim.
İyiymiş gibi davranacağız değil mi?
Önemli olan iyi göstermek. Bu arada göstermek derken pembe giydik.
Çok yakıştı.
Didem sağ olsun bana bunu layık görmüş.
Bir şey söyleyeceğim. Pembeye pembe, yani partneriz sonuçta. Uyumlu olmak istedim. Ne var bunda?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Senin kafandaki de çok iyi.
<laughs>
Ona da muz yazsaydık aslında anlamazlar belki ne olduğunu.
Bir şey, değil mi? Yok artık. Ama e, tasarımı beğendin mi?
Çok, çok.
Senin için yaptım aşkım.
Her zaman çok başarılıdır bu konuda.
<laughs> Okey, tamam. Aslında bizim burada biraz da şunu da söylemek istedik. Biz kimimizi de anlatmak istedik burada. Bizim daha öncesinde iki bin altı mıydı?
Evet.
iki bin altı yılında dört yüz e, grubu adı altında bir e, şey müzik grubumuz vardı.
dört yüzün iki yüzüne de selam olsun buradan. Bu arada onların da haberi yok. Şu anda o kadar spontane gelişti ki bu kanal.
Sizi çok seviyoruz.
Biz sadece bir şeyler yapalım istiyorduk Didem'le ama nasıl yaparız, nasıl yaparız, ne yaparız bilmiyordum ben.
Biraz beyin etimi yedim. Ben yedim ben.
Ee, sıkıntıdan artık hani hakikaten bir şeyler yapalım <laughs> konusuna gelince işte e, Didem gördüğünüz gibi böyle süslü süslü şeyler yaptı, beni süsledi, kendini süsledi.
Ya teşekkürler.
Bakalım ne çıkacak ortaya.
Hadi yemek yapalım artık. Tamam, çok konuştum.
Tam tatlıya geçelim o zaman. Önce tatlının ne olduğunu söyleyelim.
Okey. Ta, bir, yani tatlı.
Bir adı yok, bilmiyoruz.
Yok. dört yüz tatlısı.
Biz buna dört yüz tatlısı diyeceğiz.
Evet.
Çünkü dört tane malzeme var. Hatta aramızda konuştuk bir kayda girmeden önce. Her birimiz bir e, tatlı malzemesi olsaydık ne olurduk diye. Didem karamel olurdu herhalde, en tatlımız, en şekerlimiz.
Ya canım.
Gülnur, Gül, yanındasın ya.
Yalnız bu kadar beni övmesi. Hmm.
Gülnur çikolata olurdu.
Pekala. Benim çikolata.
En lezzetlisi diyeceğim ama çikolata için şimdi.
Okey, ben de aynı fikirdeyim ama bu arada.
Okey.
<laughs>
Tamam, ben e, muzu layık gördü Didem bana.
Evet, yani sana muz daha yakın. Bak kafamda sen de yaptım.
Potasyum, güç falan deyip bunu geçiştirmek istiyorum.
Evet, spor falan.
İlkay da ne et diye ne süt diye milföy. <laughs>
İlkay, seni seviyoruz.
O zaman İlkay'ı yoğurarak başlayacağız sanırım.
<laughs>
Hani tarifimize geçelim.
Yani beni tanıyan, bilen bilir. İlk defa şu anda elime milföy alıyorum.
Benim merak ettiğim tek bir şey var. Şimdi biraz önce bahsettiğim gibi e, internetten baktık biz tariflere ne var ne yoktur diye.
Ve aldım.
Şu küçücük şeyi açarak mı büyüteceksin? Onu biliyor musun mesela?
Bir deneyeceğim aşkım, bilmiyorum. Yani üstüme gelme bu konuda. Biraz gerginim çünkü yani deneme yanılma yöntemiyle olacak. Eminim bizim gibi çok insan vardır. Onlara da biraz ön ayak olmuş oluruz. Onlar da bizim gibi deneyecekler. Şimdi ikiye bölüyorum. Böldüm.
Bravo, bunu belirtmesi çok güzel oldu. Alkış.
Alkışlar.
<laughs> Böylece başlamış oldu tatlımız.
Vallahi başladım. Start verdim. Hadi muzları kes sen de.
Tamam, ben de muz keseceğim.
Ben şimdi bunu açacağım biraz. Bakayım nasıl olacak.
Tamam, ne yapayım? Muzu mu kesiyorum şimdi?
Bir şey söyleyeceğim. Fırın çalışmıyor. <laughs> Ha tamam.
Ya düşünün ki o kadar beceriksizim ya.
<laughs> Hayır, bir de dedim ki prova yapalım dedim.
<laughs>
Prova yapmayalım, doğal olsun.
Ben asla yapmak istemedim.
Nasıl, nasıl akarsa öyle gitsin falan. Tamam, tamam sohbetimizin provasını yapmayalım ama tatlının provasını yapalım. Ne bileyim ışıkları prova edelim diye size yemin ederim iki buçuk saattir şu kap...
Gerek yok. Bir şey söyleyeceğim. Çok konuşuyorsun aşkım. Bizim gibi yapmayan bir sürü insan var. Tam anlamıyla böyle orijinal göstermemiz lazım nasıl yapıp yapmadığımızı.
Aşkım bir lafımı kessin. Ama o mesela onu planlamadın. Şu anda bizi görüyorlar. Yakın plan tatlını görmeleri gerekiyor onu yaparken. Niye onu düşünmedin?
E tamam bak ben gösteriyorum.
Arada.
Daha tatlı bitmedi. <laughs> Bitsin öyle gösterelim.
<laughs> Tatlı bitmedi de.
Şimdi ilk şeyimiz, niye bu kadar üstüme geliyorsun?
Tamam peki. Ben muz mu şey yapıyorum? Muz.
İyi oldu bu bilgi.
<laughs> Bunu yazmamız da çok iyi oldu.
<laughs> Bunun da sponsoru yok, lanet olsun ki. <laughs> Minik minik aşkım. Ya tamam ince doğra nasıl istiyorsan.
Okey. Ama bu muz bozulmuş mudur? Yok.
Hayır o ezilmiş. Makbul o.
Tamam, ikiye böldüm böyle. Bak böyle diyordum ben işte. Bunu böyle yapıp köşelere koyup saracağız diyordum.
Tamam onu da bak ikiye böl çünkü küçük ya bu. Minnoşundan yapıyorum ben sana. Büyüğü değil küçüğünden yapıyorum. Ama lezzeti aynı olacak merak etme.
Sunumu önemli. Bu arada Didem'in en başarılı olduğu şey sunumdur.
Ya thank you. Beni öv bebeğim.
Bu, bu yüzden e, bu işe evet dedim ben. Çünkü lezzeti konusunda hiçbir iddiamız yok. Şu an Bodrum'da Didem'in mutfağındayız. Stüdyo gibi görünüyor ama dediğim gibi süsledik burayı.
Evet. Aynen. Ama kendim dekore ettim.
Tebrik ederim seni.
<laughs> Güzel yapmışım.
Böyle böyle kesiyorum.
Bak bizim şeyi düşünerekten yaptım ben.
Kesiyorum.
Tamam kes bebeğim. Kes artık ver çünkü yani tatlı bitti. Fırın yandı. Ama biz hala hiçbir şey yapamadık. Adam susmuyor. Çünkü adamın işi bu. Konuşmak. Adam tatlı yapmayı nereden bilsin? Bana diyor ki hala emin misin ya? Yani kayda falan gireceğiz ama bir prova yapsaydık bari. Abi ne gerek var prova yapmaya? Burada provanı yapıyorsun işte. Kime neye kanıtlıyoruz kendimizi?
Kimseye kanıtlamıyoruz bir şey ama ne yapacağımızı bilmeyerek girmekten hoşlanmıyorum.
Önemli olan da zaten bu. Tatlı. Hayır bak tatlı yapamayanlar bizi izleyecek. Bizden feyiz alacaklar zaten. Olay o. Neyse muzları kestin ya şimdi.
Kestim.
Bunları bak kenarlara koyuyorum. Umarım görüyorsundur sevgili kamera.
Kameramanımız yok bu arada. Ne çekiyoruz bilmiyoruz.
Hmm.
Aa, oraya da bakalım mı arada? Bak orada da kameramız var bizim.
Şu anda yemek yapıyorum. Yemek yalnız tatlı değil. Heh. Şimdi bu muzları koyduk ya böyle.
Hı.
Şimdi üstüne karamel boşaltacağım.
Öyle değil de en sonunda.
Hayır ya bayağı hatırlamıyorsun. Şimdi milföyü açtık ya yalan. Biraz bu yamuk yumuk oldu ama olsun. Olsun. Niyet önemli burada arkadaşlar. <laughs> Modeline tipine takılmayın. Önemli olan lezzeti ve şık sunumu. Evet abi bak şöyle bir şey düşünüyorum ben. Şimdi sen bana diyorsun ya tabağın çanağı bilmem ne. Zaten tabağa çanağa bakmaktan yemek yamuk mu düz mü onu kimse görmüyor bence. Okey püf nokta bu diyelim. Karameli sıkıyorum muza. Köşelerine koyuyoruz şimdi dörtgen yapıyoruz ya. Sıktım ve bunu şimdi çeviriyorum. Rulo yapıyorum kenarlarını. Yaptım.
Çok güzel oldu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu nasıl bir tatlı olacak Didem? O kadar küçük ki şey gibi, kurabiye gibi, tek atımlı kurabiyeler gibi olacak herhalde.
Hmm. Bir şey söyleyeceğim. Ben karameli çok seviyorum şimdi.
O yüzden karamel sensin işte.
Tamam. Şunu da dörde böl bari. Milföyüme dikkat et.
Ha, ne bileyim.
Ay Allah seni kahretmesin, Kestin.
Bir şey olmaz, kıvıracaksın zaten.
Üf. Allah Allah, delik olmaması gerekiyor. Tarifte delik melik demiyor.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, likelamayı unutmayın. Bunu söylemek gerekiyormuş arada.
Evet öyle dediler.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bunu ben yiyeceğim nasıl olsa.
Elini yıkayacak mısın o kadar yaladın yaladın?
Ay bunu ben yiyeceğim nasıl olsa. Sen ben.
Nasıl ayırt edeceksin? Yazacak. Didem yaz onun üstüne o zaman.
Ne fark eder? Ah! Yediğim tabağı süpüren. Bunu mu şimdi böyle şov mu yapıyorsun?
Bir de benim en sevdiğim, en sevdiğim şey nedir biliyor musunuz? Yemek yerken kendi tabağımdan önce e, diğer tabaklara bakıp önce onlardan böyle bir aa tadına bakabilir miyim deyip böyle <laughs> herkesin tabağından biraz yiyip sonra kendi tabağıma geçiyorum.
Gerçekten seni tebrik ediyorum. Yani bu kadar, ben hayatımda kendimden sonra en çok Onur görmüşümdür bu kadar yiyen. Yok yok, sen beni de geçtin. Yok sen benden fazla yiyorsun ya.
Benim gözüm doymuyor galiba.
Evet ve ona rağmen helal olsun fiziğin. on numara beş yıldız çocuk.
Spor yapıyorum işte. Bu tatlı yemiyorum ben bu arada. Hani yiyorum dediğime bakmayın. O kadar da yemiyorum Didem.
Hı hı, inanın. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane yaptık ama. Ay baksanıza, kundakta bir bebek. Aman da aman. <laughs>
İnşallah lezzetli olur.
Delirdi diye yazarsınız. Ay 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 çok güzel.
Çikolatayı da ortasına döküyoruz.
Evet dök. Of çok iyi. Gerçekten çok iyi. Biraz da minik muz attıralım üstüne şöyle. Süs olsun hesabı. Ne derler? Neydi bu?
Didem paraya kıyıp kablosuz mikrofon alsak mı artık?
Aşkım evet. Dur ama dakika bir, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Yani her...
Bu pandemi döneminde hiçbir şeyi adam gibi bulamadık ki.
Ya, bu arada altında bir şey var ha.
Ay. Bunu yamulttuk.
Altında da pembe şortum var.
Çok tatlısın pembe şortunla, kutup ayılarınla sen.
<laughs> Ve tabii ki kreasyonum olan parmak arası terlik ve çorap.
Vazgeçilmesi. Adam Bodrum'a gelmiş.
<laughs>
otuz beş derece sıcaklıkta. Evimde e, çorap giyiyor. Ve tabii normal e, terlik de bizim olmuyor ayağı maşallah elli numara olduğu için.
Ayaklarım üşüyor.
Parmak araları giymiş. <laughs> Allah'ım yarabbim böyle bir şey olamaz ama bununla ilgili bayağı geyik çevirdik.
Ve beni bu konuda ifşa ettiği kadar hiçbir şeyde ifşa etmedi artık ama bununla gurur duyuyorum.
Seviyorum.
Ben böyleyim diyorum.
Bravo, bravo.
Rahatıma bakıyorum.
Applause. My baby. <laughs> İlk defa milföy yapan bir genç kadının manyaklığı mı denir artık, ne denir?
Ay Didem ya.
Abi ilk defa yapıyorum. Ne yapayım, mutluyum, gururluyum.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum, yemin ederim.
Sen de biraz konuşmasan da yardım etsen mesela.
Tamam ne yapacağım? İşte muz doğradım. <laughs> Allah aşkına atla deve bir şey yapıyorsun sanki.
Tam muzları bir daha böl. Aa, atlı deve dedi.
Sen mi anlatmak istersin, ben mi anlatayım? Kapanışa geldik.
Ay, güzel oldu mu?
Ellerine sağlık. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Çok ciddi söylüyorum.
Ah, evet benim bebeğim.
Yani bu muzları oraya koyman, üzerine karamel dökmen.
Bir şey söyleyeyim.
Bir yakından bir gösterelim istiyorsan.
Zorlandı. Çok zorlandım. Buraya mı gösterelim?
Evet.
Muzlar inmesin şimdi aşağı. <laughs> Rezil olurum vallahi. Şuraya gösterelim bari, bak şu yakın. Mutluluğun Resmi adlı çalışmamız. <laughs>
Ve böylece
Bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
daha dediğin ilki, ilk bölümümüzü böyle tamamlamış olduk.
İlla bozacak beni.
Umarız keyif almışsınızdır.
İnşallah. Bir şey söyleyeceğim.
Fena olmadı.
Bence de olmadı. Ee, birazdan tadalım mı? Şimdi yemeyelim. Şimdi bayağı kötüyse falan. Ben numara yapamayabilirim çünkü.
Yok, ben bence güzeldi bu. Tatmaya gerek yok. Böyle hani keseceğiz, edeceğiz, uğraşmaya gerek yok.
Ha, çöpe mi atalım, tatmaya gerek yok.
Hayır, yiyeceğiz biz de. Hani çekimde bunu yememize gerek yok. Sonra e, deneyin. Hatta sizden rica edelim yorum olarak bize e, denediniz ve aynı şekli yapabildiniz mi?
Aa, fotoğraf atsın.
Beğendiniz mi? E, faydalı olduk mu size?
Onlar da yapsınlar.
Yorum olarak bildirirseniz eğer, kanalımıza da abone olursanız eğer çok mutlu oluruz. Tatlı çok güzel oldu. Hemen ne olduğunu anlatalım bir, bir daha istiyorsan.
Hadi kes kes. Ay on defa aptal mı bu insana? İki dakikalık bir tatlıydı Happy Topu. Milföy vardı, muz vardı, karamel, çikolata. Bitti.
Bravo.
Bye bye.
E, dur kapama öyle hemen. E, ne diyeceğimi bilmiyorum ben şu anda.
Susmaz.
<laughs> Tamam, kapatalım.
Susmaz. Bu kanal yemin ediyorum bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bir sonraki bölümde ben çok daha iddialı geleceğim.
Kimse bizi takip etmeyecek ki senin bu konuşmanla.
Bu sefer ben tatlı yapacağım. Nasıl tatlı yapılır göstereceğim size. Bu da tatlı mıymış be?
Ha. Böyle mi kapatacaksın yani?
Nasıl kapatacağız?
Ay bilmiyorum. Hadi bye.
<laughs>